Herkese yeniden merhaba arkadaşlar, bizlerle birlikte ve Pyrite Adventure'ın final bölümündeyiz diye düşünüyorum. Çünkü en son boss'ta kalmıştık. Bir kere ölmüştük. Şimdi o boss'u halledip oyunu bitireceğiz. Hadi bakalım başlıyoruz. Size de şimdiden iyi eğlenceler diliyorum. Şöyle ben de dik oturayım. Tamam, hadi başlıyoruz. Finale hazır olun. Tamam. En son Bacon'un şeyi vardı. Ejderhası. Şimdi kırmızı olan yerlere geliyor. Tamam. Şimdi şöyle şöyle bitiriyorduk bunun içini. Hop şu bir. Bu arada en sonki vuruşta şey yapıyordu ya. Tek kareye düşürüyordu. Oha abi havada. Dur dur dur. Oy, iyi vurdu. Nereye geliyor? Hop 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 kaç. Şimdi neredesin? Ha. Tamam bir şey bitiriyoruz işini. Hop şu iki. Gitti gitti gitti. Hop bir tane daha gitti efendim. Tam kaçtık efendim. Nereye geliyor? Buraya geliyor. Ama azıcık zor olmuş ya bu. <laughs> Ama Robot 64'tekisini geçebildiysek bununla geçeriz ya. Hop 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 hoppa. Nereye geliyorsun? Aha orta gitti. Of. Hop bir daha bir daha vurdu. Tamam. Sakiniz. Hop hop hoppa. Allahu Ekber. Uf. Ring al, ring al. Tamam. Koş koş koş. Tamam. Nereye geliyorsun? Oraya. Hadi az kaldı, az kaldı. Düş. Tek şey kalmasına azıcık kaldı. Nerede lan? Bam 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 bam. Aha düşüyor galiba hepsi. Aynen. Eyvah eyvah.
Kaç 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 kaç. Of. Tamam dur. Bu sefer gebermedik buradan. Ölme, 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 ölme. Geber. Aha son bir vuruş kaldı. Böyle düşmeyi sevmiyorum diyor. Oha ölüyoruz. Bir saniye düşüyoruz. Aa taşlarda dikkat etmemiz lazım. Dur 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 dur. Oha dur. Hop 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 hop. Allah. Ne oluyor lan? Geliyoruz geliyoruz. Ve oha üstüne konduk ve bitti. Bitti abi. Görüşmek üzere Bacon Bey. O zaman finalde böyleydi. Dur bakalım. Bir yüzükle bile yenebiliyorsunuz yani. Dur bakalım olaylar geçecek. Aha. No, hayır. Bacon ejderhasının gücü bitiyor diyor. Aha. Noob'lar da alfa oyuncu koronu çaldı. You got it. Hey, bir saniye diyor. Aa, biz onları dövdük, şimdi onlar hazırlık olup kaçtı. Eyvah, dur daha final değilmiş galiba. Çok büyük problemimiz var diyor. Aha deneme yapalım diyor. Ha, bilgisayarla hackleyecekler bakalım. Don. Yap, başardık. You're good. Evet. İyi miyiz? Ha, roketler artık havalanıyor diyor. Aha aşağı düştüğümüzü unuttuk diyor. Aha. Gene hayvan geldi. Buraya nasıl gelebildin diyor. <laughs> Aa, ona bilip kaçınacakmışız. Bekon'un uçağı düşüyordu ya. Böyle kaçacağız. Çok iyi bir hayvansın diyor.
Ve geldik. Tamam. Gerçekten finalmiştir. <laughs> İyi bari, teşekkürler hayvancık. Oha, ne oluyor? Kırıldı. Tüm dünya patladı. Öldük mü? Hayır. Aa bak, güneş açıldı. Çünkü gittiği için artık mutluluk geldi ve huzur gitti. Aynen, artık güvenli izliyor. Yeah, dünyayı kurtardık diyor. Hayvan da gülümsüyor bir yandan. Ne oldu hayvancık? Ha, isim koymalıyız diyor. Clutch olsun diyor birisi. <clears throat> Çok çok mutlu gülen hayvancık. Ha, Clutch oldu adı artık. Kulaç. Sanki de neyse. Bakalım. Ha, biraz yemek yemeye ne dersin diyor. Başka bir macera bizi bekler diyor ama şimdilik dinlenelim diyor. Ve bitti. Final olmuyor muydu o? Dur, bu bölüm kısa oldu azıcık. Sadece final bölümü. Ve bitti. Tamam, artık yapanları gösteriyor. O zaman arkadaşlar sizlerle birlikte çok iyi bir seri daha bitirdik. Şimdi 3 tane seri oldu YouTube kanalımızda. Dur, şu şarkının müziğini açmak istiyorum şu anda. O zaman diğer seride görüşmek üzere. Hoşça kalın diyoruz. Diğer serimiz ne olacak biliyor musunuz? Hemen söylüyorum. Super Mario Sunshine. Pyrite Adventure 2 harika oyundu be. Hızlı bitti bu da, Robot 64 gibi. Yani Super Mario Sunshine ile başlayacağız. O bayağı uzun sürer ya. Never serisi 20 seri, 20 video sürdüğüne göre. Evet, o zaman sizi müzikle ve bu görüntülerle bırakıyorum. Bırakmayayım da dur, ben biraz bakıyorum. Vallahi çok güzeldi ya. İlk başladığımızda böyle değişik şeyler yaptık. Kumarhaneye bile gittik yani. Ha. Oha, drift atıyorlar dışarıda da. Neyse dur bakalım. Bak karlı yerlere falan da geldik ya. Burada bosslar falan da güzeldi ha. Bak araba yarışı vardı. Sinister Park'ta.
Bak binanın aşağısına bile koştuk. Ama bir sürü çılgınlık yaptık lan. Allah bir sürü kişi uğraşmış bu oyuna ya. Bak böyle hayvanı kurtardık bir de. Bitti. Evet, Vuga yapmış bu oyunda. Güzel o yapmışlar bu arada. Ama birinci oyunu önermiyorum. Bu biraz kötü olmuş ama demişler ki biz bu oyunu iyice geliştirelim demişler. Ve harika bir oyun ikinci oyun olmuş. Bu arada üçüncü oyunu geliyor diye duydum. O da yapılırsa tabii ki çekeriz böyle bir güzel oyun olursa. Evet. Vuga. Evet. O zaman diğer ki serilerde de görüşmek üzere diyoruz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Şehir merkezine geldik. Evet, geldik. Bak artık her yer mutlu. Peki sen, dünyayı kurtardığın için teşekkürler. Siz ne diyeceksiniz kurtardığınız için? Oha, speedrun yapmaktan yoruldum mu diyor. Oha, speedrun mı yapılıyormuş bu oyunda? Vallahi güzel oyundu ya. Aynen öyle. Şöyle biz bir atlayalım artık şu denize. Oo, yüz, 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 yüz. Şöyle keyif yapalım. Hop tamam. O zaman diğer serilerde görüşmek üzere diyoruz. Hoşçakalın.